Ee, günaydın. Ben şimdi kalktım. Bugün birinci gün. Bildiğin bok gibi bir antrenman. Bok, nasıl midem bulanıyor, hiç bok yapamadım. Sabah yiyeceğim azıcık şeyin de hiçbirini yiyemedim. Öyle midem bulanıyor. Ah. Tatlı patatesle havuç haşladım. Yarın bunları yemeyi düşünüyorum. Düşünüyorum da yiyeceğim yani. Ne bileyim. Görünüşü iğrenç bir şey yiyorum. Ne var bunda? Yeşil biber var. Turşu var. Turşuluk yeşil zeytin var. İşte tavuk, tatlı patates, havuç. Tatlı patatesle havucu haşladım. Böyle ben kaç kilo verdim bilmiyorum, söylemeyeceğim. <laughs> Her gün tartılmıyor değilim ama işte ne yiyorum? Bak ceviz yemişim burada. dört beş tane ceviz yedim. Kabuklu mabuklu. Şimdi spora gidiyorum. Bugün, bugün son gün. Şimdi birazdan son antrenmana gideceğim. Abi şu yüzüme bak. Ama. Ulan bir insanın kil maskesine nasıl alerjisi olur ya? Lan topraktan yaratılmadık mı biz? Anam ağladı ya. Bu ne? Antrenmana gideceğim. Son kardiyo yapacağım. Sonra tartılacağım. Niye hep dönüyorum lan etrafımda? Sonra tartılacağım. İşte öyle. Bilmiyorum kaç kilo verdim ama yüzümden bir kilo verdiğim anlaşılıyor gibi. İşte son şeyi içip kahvemizi de içip antrenmana gideceğiz. Sonra kardiyodan sonra tartılacağım. Sonra da müthiş bir yemek yiyeceğim. Onu çekmem ama herhalde. Öyle. Son aşamadayız. Aşama. Eh. Bak terledim, kardiyo yaptım. Üstümü çıkaracağım. Ağırlıkları atacağım üstümden. Kiloma bakacağım. Ah, çok yoruldum, çok açım. Aa. Evet sayın seyirciler. Biraz yamuğum, biraz Başak Burçları çıldırıyor şu an. Ben kilo vermek istedim. Öncelikle onunla başlayayım. Zaten bu kilodaydım. Şimdi başlıkta gördüğünüz üzere on iki kilo verdim otuz günde. Korona böyle başlamadan önce tam doksan bir, doksan iki, doksan üç o civarlardaydım. Bir de kilo verme kafasındaydım ama doksan üçten biraz seksen dörde, seksen beşe düşerim diye düşünüyordum. Araya korona girdi, salonlar kapandı. Ben de yemek yedim. Salonlar kapandığından beri hiçbir sporla alakam hiç olmadı yani. Evde de üç beş bir şey böyle iki şınav çekeyim, alttan üstten çekeyim, şey yapayım. Yok sırtıma ağırlık takayım falan çok yapamadım. Sonra ben de yedim. Böyle yüz yedi kilo kadar çıktım. Spora gitme isteğim oldu bir Eylül'de bir. Onunla da on beş gün falan gidebildim. Çok istikrarlı olmadı yani. Kasım'da işte spora başladım. yirminci günde falan yolda yürüyorum. Bacaklarım birbirine sürtüyor kilodan, böyle canım yanıyor. Hani. <laughs> Akşamına da bir tane bandaj videosu çekecektik ders için. Ben çekiyorum. Benim nefes alışverişim geliyor arkadaşlar.
Tabii ben bunun farkında değilim. Kendime gelmiyor o ses, alışmışım da. Yani nefes alırken bile zorlanıyorum yüz yedi kilodayken. Eski performansımda değildim ben kilo vermeye başladığımda yani ağırlık açısından. Koronadan önce örnek veriyorum bench'le yüz onla on iki on üç tekrar yapabilir, yapabiliyordum. Daha yemek yemedim ben bu arada. yirminci günde falan bu otuz günlük challenge'a başladım. Challenge demeyeceğim ya, tam bir özenti oldu bu sefer de. Sayın Barış Okan Bey olacaktı. Dedim ki ben böyle olmuyor yani, ben kilo vermem lazım, böyle güç müç kas umurumda değil dedim, ben bir inceleyeyim. Bak on iki kiloyu verdiğimde de hayat, hayatta biraz zorluk çektim. Yani gün içerisinde sadece sporda enerjim var. Geri kalan hiçbir şeyde enerjim yok. Böyle gülmeye enerjim yoktu. Böyle duruyordum geceleri. Açım. Aslında ben daha fazla vermeyi planlıyordum. Araya işte hafta sonu yasakları, bildiğiniz üzere hafta sonları spor salonları kapalı. Akşamları dokuzdan sonra çıkılmıyor hafta içi de. Yani hafta sonları mesela büyük bir eksiklikti benim için. Normalde yedi gün falan giderdim ben spora. beş gün gittik mecburen. Yani kardiyolarda her gün yapardım mesela. otuz günün otuzunda da kardiyo yapmayı denerdim. Şimdi kaç gün yapmışım? Zaten hafta sonları yok. Bir de yılbaşı vardı. Zaten dokuz gün salona gidemedim. otuz gün dokuz gününde salona gidemedim. Evde de yine çok bir şey yapmadım böyle. Zaten evde ne yapabilirim? otuz günün ilk on gününde de çok böyle hırslı ya da aktif değildim açıkçası. Çünkü böyle şey değildim. Yani spora gidiyorum mesela ilk gün, ilk iki gün kardiyo falan yapmadım. Midem bulanıyordu böyle, açlıktandır herhalde diye düşünüyorum ya da başka bir şeyden bir fikrim yok. Hiç kardiyo falan yapmadım. Aralarda da bazen işte annem geldi şehre, arkadaşım geldi falan. O günlerde de kardiyo yapmadım. Yani toplasan yirmi bir günün yani on beşinde falan kardiyo yapabildim. Onlar kardiyo yaptığım kardiyoda nasıl yaptım? En az bir saat uzunluğunda kardiyolardı. Bir saat boyunca eğimli mesela. İşte dört buçuk beş hızla yürümeye başladım. Bir saat boyunca işte on eğimde, on iki eğimde, en fazla on beşe yükseliyor zaten alet. Bu da bayağı bir yorucu kardiyo aslında. on günümde falan altmış, yetmiş, seksen dakika falan kardiyo yapmaya başladım. Yorgunluk getiriyor genel olarak. Ayaklarım, hayatımda ilk kez ayaklarım ağrıdı. Yani normal hayatımda da fazla yürüyen bir insanım ama bunda yani böyle bildiğin ayaklarım ağrıdı, böyle yaşlılık ağrısı hissettim ya. Değiştirmedim antrenman sisteminde. Başlarda dedim ki sabahları uyanıp kardiyo yaparım yani. Sabah sekizde uyanırım. Sonra giderim kardiyo yapmaya. Orada da işte daha etkili olur falan. Bir gün kalktım, ikinci günü kalkamadım çünkü çok soğuktu. Ne yaptım mesela? Yemeklerde de herhangi bir planım yoktu. Sadece aç kaldım yani. Ara sıra tavuk yedim. Ara sıra dedim yani iki üç günde bir tavuk yedim. Klasik. Hayatımda yemediğim kabağı burada yedim. Ben kabakla mesela havuç hayatımda yememiştim. Böyle salatada falan da sevmem havucu mesela. O yüzden şu salataları yemezdim genel olarak. Ulan aç kalınca insan sağlıklı <laughs> şeylere yönelmek zorunda kalıyor kalorisiz. Kabağı böyle kendi isteğim doğrultusunda hiçbir zaman yememişimdir. Son böyle bir haftadır falan üç kilo kabağım var rahat. Böyle kesip yağsız tavada kızartıyorum, böyle yumuşuyor falan. Belki hayatımın en sebzeli anıydı. Böyle normal spor yaptığım zamanlarda çok fazla sebze tüketen biri değilim. Her gün böyle koca bir kaseye düzenledim. Hatta dur kaseyi göstereceğim. sekiz liraya şöyle bir leğen aldım. Cam.
Dedim, sabah kahvaltılarında genellikle kahvaltı yapmamaya çalıştım ya da yaptığımda da çok şeyler, çok ağır bir şey yemedim yani kalori, ne kalorisi vardı. on iki kilo vermiş. Keşke on beşi geçseydi. Genel olarak öyle. Keşke bunun tam tersini çekmek nasip olsaydı. Bir ayda mesela elli kilo aldım diye bir video çeksem. Çok iyi olur lan. <laughs> yirmi altı kilo iyi bir rekor ya. Böyle normal bir zamanda mesela yazın yasaklar kalktığında isterdim bir yirmi yedi kilo vermeyi yani. Şimdi onun için bir daha kilo al. Sallıyorum yüz on kiloya çıksam. yirmi yedi kilo seksen üç. Aslında sevdiğim bir kilo. Ama öyle bir şey denemeyeceğim herhalde. <laughs> Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız diye bir şey söylemeyeceğim. Bir kilo vermek istemiyorum çünkü. <laughs> Zor da değildi, kolay da değildi. Genel olarak ya. Böyle yüzüm en azından eskisi gibi bomba gibi durmuyor. İlk videoda ya da ilk fotoğraflarda. Zaten o fotoğrafları büyük ihtimal kapak yapacağım. Neyse, görüşmek üzere.